Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Enerjisa hisse analizi ile karşınızdayım. Daha doğrusu teknik analizi ile karşınızdayım. Ee, şurayı biraz bazen fiyatlar gözükmüyor. Ee, umarım şu an ekranda gözüküyordur. Ee, Enerjisa'yı incelediğim zaman ben öncelikle on nokta sıfır dört ve on nokta yirmi sekiz e, fiyat aralığında bir destek görüyorum. E, şurada da çok sağlam bir desteği var aslında. Burası kırılmış ama dokuz nokta doksan üçte, e, daha önce tepki alımları gelmiş. E, dokuz nokta yetmiş sekizde de bir desteği bulunuyor. Yani buradan da destek alımı gelmiş. E, on nokta yetmiş bir, on nokta doksan beş fiyat alanında da direnç bölgesi bulunuyor. Eğer burayı hacimli bir şekilde kırabilirse, e, yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebilir. E, şimdi düşen trend henüz kırılmış değil. Şuradaki çizgiye bakarsak gördüğünüz üzere düşen trend burayı bir kere test etmiş, iki kere test etmiş ve daha henüz test edememiş. E, ikinci çeyrek bilançosu açıklandı mı açıkçası bilmiyorum, bakamadım. E, şu an on nokta elli üçte buranın eğimi nereye geliyor, tekabül ediyor. E, yani on nokta yetmiş biri ve on nokta doksan beşi hacimli bir şekilde kırabilirse buradan yukarı yönlü bir hareket gelebilir. Burayı takip etmekte fayda var. E, şurada da bir kesişme noktası var. Şurada bir zorluk yaşayabilir. Yaklaşık on nokta seksen dokuzda da dikkat etmekte fayda var. Ee, şimdi indikatörlere bakarsak, indikatörlerden yardım alırsak, e, L S A yönünü aşağı kırmış ama şu an elli yedide, e, otuzun üzerinde olduğu için şu an alım pozisyonunu koruyor. E, M A C D indikatörümüze bakarsak, e, M A C D indi-, indikatörü sıfırın üzerinde alım pozisyonunu koruyor. Stokastiğe bakarsak, e, stokastik güzel aşırı alım bölgesinde ama buradan bir düzeltme gelebilir. Örneğin şurada yaptığı gibi buradan bir düzeltme gelmiş, sonra tekrar buraya gelmiş, tekrar yükselmiş. E, buradan da bir hafif düzeltme gelebilir. E, C C I'ye bakarsak, e, C C I endeksi yetmiş dokuzda, o da iyi. Yani, e, yüzün üzerinde olması şu an alım pozisyonunu koruduğunu gösteriyor. Yani şöyle, daha doğrusu sıfırın üzerinde olması iyi bir şey. Hareketli ortalamalarımıza bakarsak, İlk önce dokuz günlük hareketli ortalamamıza bakalım. Güzel, dokuz günlük hareketli ortalamasının üzerinde. Burayı biraz daha kalınlaştırayım ben. Ee, gördüğünüz üzere şu an dokuz günlük hareketli ortalamasının üzerinde. Bu iyi bir şey. Ee, beş günlük hareketli ortalamasına bakalım. beş günlük hareketli ortalamasını hemen hemen değmiş. Şu an beş günlük hareketli ortalamasına tekabül ediyor. yirmi günlük hareketli ortalamasına bakalım. beş günlük hareketli ortalaması yirmi günlük hareketli ortalamasını kırmış. Bu güzel bir şey. Buradan bir al sinyali vermiş açıkçası. Normalde burada yükselişin devam etmesi gerekiyor. elli günlük hareketli ortalamasının da üzerinde. iki yüz günlük hareketli ortalamasına bakalım. iki yüz günlük hareketli ortalamasının da üzerinde. Hatta şurada bir golden cross olabilir mi? Ona bakalım. Hmm. Şimdi burada bir dead cross olmuş aslında. Ee, umarım şu elli günlük hareketli ortalaması iki yüz günlük hareketli ortalaması ortalamasını yukarı yönlü kırarsa, yani elli günlük hareketli ortalama iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerine geçerse, örnek veriyorum şurada bu hareketi yaptı diyelim. Ya da önümüzdeki hafta elli günlük hareketli ortalaması iki yüz günlük hareketli ortalamasını yukarı yönlü kırdı. Bir golden cross oluşur. Ee, bildiğiniz üzere golden cross hareketlerde e, normalde yukarı yönlü sert bir yükseliş beklenir. E, elli günlük hareketli ortalama ve iki yüz günlük hareketli ortalamayı da takip etmekte fayda var. E, şu anda aslında şuradan bir yükselişe geçmiş ama dirence ta-, direnci takip etmekte fayda var. Yani şöyle yaparsak, böyle yaptığımız zaman şuradaki direnci takip etmemizde fayda var. Eğer e, direnç bölgeleri hacimli bir şekilde kırılabilirse e, yukarı yönlü bir hareket gelebilir. E, şurada da en ciddi on bir nokta yirmi dokuzda da sağlam bir direnci bulunuyor. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Kanalıma abone olabilirseniz çok sevinirim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese sağlıklı günler, hayırlı günler dilerim.